Efendim şimdi e, herkes yazlıklara gidecek veya memleketine gidecek, bir seyahat edecek ya da e, böyle evlenecek kızlar, gelinlikler, e, evler, kınalar. Kınalarda vermek için de çok güzel bir fikir e, var burada, hediye vermek için. E, çeyizlere koymak için yeni ev yerleştirmeler olabilir. Artık ne olursa çekmecelerinizin, giysilerinizin, dolaplarınızın arasına e, ben eskiden sabunu böyle direkt olarak koyardım. Ama burada biz e, çok güzel bir şey hazırladık. Şimdi e, Gülsüm Hanım sabun keselerimizi örecek. Ama ben önce Eminönü'nde e, size söyledim neresi olduğunu. Başka yerlerden de alabilirsiniz. Ben orayı bildiğim için yani otuz kırk senedir oradan alırım diyeyim size. E, sabun şöyle parafin gibi, mum da böyledir, böyle satılır. Böyle kalıp sabun bazı var. Şu, bu böyle büyük, şöyle ekmek somunu gibi kocaman bir şeydir şöyle. E, tost ekmeği gibidir daha doğrusu e, şekli. Biz kestik kestik, yayından önce biraz yaptım, dondurdum. Şunlara şapşak denir. Şunlar, mum da bunun içinde eritilir. Ocakta eritirsiniz karıştıra karıştıra. E, şimdi donmaması için hemencecik bunu yapmak istiyorum. E, dün sevgili Elif'ten bir kap almıştım biliyorsunuz. E, şöyle kaplarımız var. Bunlara da hem mum, kokulu taş için kullanılıyor. E, önce şuraya birkaç tane yapacağım. Bir kalp sabun yapalım. Ben şu formu çok istemiştim. Şunu yapacağım. Şimdi şurada bir tane çocuklar için bir e, sabun şu kalıpta yapacağım. Bu silikonlar çok iyi oluyor. Bakın. Şurada bir tane melek var. Bunu Aytül'e yapacağım. Hı. Şöyle. E, kokulu taş falan da yapılıyor. Ay benim kalıbım yok diyorsanız şu bir sabun saklama, benim kızların içine sabun koyup seyahate götürdükleri bir şey. Gülsüm Hanım şuna bir yardımcı olabilecek misin? Hı. Ee, sonra öyle şeylerim yok benim. İşte silikon şunlar şey kaplarımız bakın. Ee, kek yaptığımız şeyler. Bu sabun, bir şey zararlı bir şey yok. Şunlar şöyle kaplar. Şu formu istiyordum. Ama bundan da çok rahat çıktı. Ee, şuraya da yapacağım. O zaman arttı. Bu doğal sabun değil. Normal evlerinizde kullandığınız sabun. Hani doğal sabun ayrı bir konu, uzun bir konu, teferruatlı, malzemesi farklı. Onu istiyorsanız e, kendiniz, şu önlüğü giydim, üzerimde kaldı. Bu bölümde üzerime bir şey sıçramasın diye e, giymiştim. Şöyle yapacağım. Şimdi bunun içine bu hani tost gibi olan şu sabun şeyini aldığınızda bunun bazı aparatları var. Şunları almak durumunda değilsiniz. Bunları ben aldım, hep bu işleri yapıyoruz diye. E, kokulu sabun oluyor, e, sabun oluyor, bir sürü şey. E, bunların içine ne koyabilirsiniz? Gülsüm Hanım, şunu oraya sana iki dakika vereyim, boyanmasın.
Bunun içine ne koyabilirsiniz sabununuzun içine? Hani lif kabağı dediğimiz lif kabağı var ya. Ben yuvarlak yuvarlak kesip şunların içine koyuyorum. Böyle bir videom var benim. Ee, içine renk koyabilirsiniz. Bu renklerde ben maviyi çok sevdiğim için mavi koyacağım. Bakın şöyle ebruli gibi yapacağım bunu. Şunu tamamen mavi gibi yapacağım. Şunlar bu renk kalabilir. Veya ne bileyim şuna da biraz böyle damlata damlata yapabilirsiniz. Sonra ebruli gibi karıştırabilirsiniz. Ebru gibi, özür dilerim. Ee, sonra kokular var. Ee, bir tek şunun kapağını kapatayım, giderken dökülebilir. Burası hızla toplanacak sonra. Bu ne kokusuydu? Ha, şimdi bir tane koku buldum. O kadar çok koku var ki. En sevdiğim koku ne oldu diyeceksiniz. Cazibe kokusu. Bakın, cazibe <laughs> yazıyor üstünde. Ya ben uydurmuyorum. Cazibe kokusu. Koku koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Bu kadar basit. Şunu şuradan. Gülsüm Hanım, şunu kapatma işlemini sana vereyim. Şurayı bir temizleyeyim. O kadar çabuk donuyor ki. Yayın öncesi e, Sayime bir taraftan makyajımı yaparken ben yayın öncesi e, bunları döktüm. Şurada bir tane dökülmüş var. E, bunları tepsiye sonra alacağım. Şunu şuraya kaldırayım. E, çocuklar, bunları kaldırırken burada sıcak şeyler var. Çok rica ediyorum, çok dikkatli. E, bakın yayın öncesi yaptım. Sabunlarımız hazır. Şöyle. Bunlar sabun. E, Barış, yine senden biraz su alayım mı? E, maviler koydum. Maviyi içine renkli koydum. E, şunları demin şeyle çıkarttım. Ben şu formu istiyordum. Bakın jöle gibi. Bunu da nasıl çıkarttınız oradan diye soranlar olabilir. Şöyle yaptım. Şöyle çıkarttım. Şunları ben yayın önce burada bir aksilik olmasın diye hızlandırdım. Hı. Hı. Bakın bu da böyle. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde kullanmayacağım. Aa, biz atölyede bunu yapıyoruz. Orada e, bir banyomuz var el yıkamak için. Oraya böyle de koyuyoruz.
Bu şekilde de. İçine lif kabağı koyduğumda o da bunun içinde e, kalıyor ve biz çok boya yaptığımız için, böyle yapışkanlar falan olduğu için Gül Özdoğan sana ondan özel yapacağım, getireceğim. Böyle böyle yapıyoruz ve boya artıkları falan elimizden çok güzel çıkarıyor. Ayrıca lif kabağı biliyorsunuz böyle sabunlanırken de çok güzel. Onu ayrı bir konu olarak yaparız. Ben bunları ne yaptım? Şimdi Gülsüm Hanım bunları buradan alayım. Bir tehlike olmasın. E, yerleştirme yapacağız. Şu olanları şuraya koyayım Gülsüm Hanım.
Tamam.
E, çocukları da düşüneyim. Şimdi hızlı alacaklar, sıcak. E, bu şekilde bakın donmaya bile başladı. Hemen. Şunu da şuraya alayım. Heh, biraz böyle. E, bir tavsiye daha bulun, de bulunacağım. E, ben demin odada öyle yaptım, burada böyle yapmayı unuttum. Bunu yaptığınızda eğer silikon kap kullanıyorsanız mutlaka bir tepside yapın ki bunu aldığınızda bu şekilde dökülme olmasın. Bunun hiçbir sakıncası yok. Sadece boya bir yerlere bulaşmasın diye bir tane daha yapmıştık. Onu da alıyorum. Bunu bu şekilde ben burada çabuk olsun ve sıcaktan etkilenmesin diye bu şekilde buzdolabına koydum. Evet arkadaşlar, oradan kızlarım biraz biriniz ama Yaşar pardon, şunu vereyim ben size. Bu sı sıcak. Ee, boya gıda boyası gibi bir şey. Ayrıca gıda boyası da koyabilirsiniz. Ben oradan aldım. Yani organik bir boya, herhangi bir boya değil. Ama hani orada titizleniyorsanız gıda boyası da koyabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz. Hiç koymadım. Bakın hiçbir şey yok.